Hepinize merhabalar. Yaşasın, yine salı günü geldi ve yine ben yeni bir Anneler Kulübü programında sizlerle birlikte olmanın mutluluğunu yaşıyorum. Umarım haftanız çok iyi geçmiştir ve güne çok güzel başlamışsınızdır. Bugün ne konuyu işlesem diye düşünürken yine sizden gelen talepleri değerlendirdim ve aralarında öne çıkan, günümüzün de önemli bir gerçeği olan bir konu seçtim sizler için. Konu aslında son derece hassas, son derece önemli ve bunu beraber işlemeyi çok arzu ettim. O da akran zorbalığı. E, yapılan çalışmalar maalesef günümüzde her üç çocuktan birinin akran zorbalığına maruz kaldığını gösteriyor. Ve ben de bu konuda sizlere akran zorbalığı nedir, nasıl fark edilir, nasıl aksiyonlar almak gerekir, nasıl önlenebilir, e, bunları anlatmak istedim. Çünkü gerçekten e, çocukların gelişimi açısından, yaşadıkları e, hayat açısından son derece önemli bir konu olduğunu düşünüyorum. Peki akran zorbalığı nedir? Aslında çok temel olarak tanımlamak gerekirse akran zorbalığı bir grubun ya da bir çocuğun başka bir çocuğa e, düzenli olarak uyguladığı olumsuz davranışlar olarak nitelendirilebilir. Ama basit akran anlaşmazlıklarıyla akran zorbalığını ayıran birkaç önemli özellik var. E, bunları üç başlıkta toplayabiliriz aslında. Birincisi, akran zorbalığının mutlaka ve mutlaka bir amacı olur. İkincisi, devamlı ve sürekli sistematik halde ilerler. Üçüncüsü, iki taraf arasında mutlak bir güç eşitsizliği vardır. Bu ne demek? Ee, bir defaya mahsus olacak şekilde iki yaşıt çocuğun bir anlaşmazlık yaşaması ya da herhangi bir sorun yaşaması aslında akran zorbalığı olarak nitelendirilemez. Çünkü bu aslında oyun içinde her zaman olabilecek olan bir e, harekettir aslına bakarsanız. Akran zorbalığının temelinde saldırganlık vardır. Bir amaç dedik. Amaç nedir? Karşı tarafa zarar vermek, onu kırmak, üzmek, rezil etmek, yıpratmak, ona bir şekilde bir zarar vermek. İkincisi, bu davranışın süreklilik arz etmesi, devamlı ve sistematik olarak oluyor olması gerekir. Yani bir defa olan bir davranışı yine akran zorbalığı adı altında değerlendirmek çok doğru olmayacaktır. Ama rutin aralıklarla devam ediyorsa, sürekli kendini tekrarlıyorsa ve belirli bir sistem içinde devam ediyorsa bunu akran zorbalığı olarak değerlendirmek çok doğru olur. Bir diğer konu ise güç eşitsizliği. Yani akran zorbalığında gördüğümüz aslında iki tarafın, iki çocuğun arasında fiziksel olarak bir güç eşitsizliği, yaş olarak bir eşitsizlik ya da sosyal e, grup olarak bir eşitsizlik mutlaka ve mutlaka olmalıdır. Yani akran zorbalığı uygulayan çocuk genelde ya fiziksel olarak daha güçlüdür, ya yaş olarak daha büyüktür ya da sosyal olarak daha büyük, daha kalabalık, daha e, popüler bir grubun, popüleri tırnak içinde söylüyorum, neye göre, kime göre ama bu konuda gerçekten bunu belirtmek çok önemli, böyle bir gruba mensuptur. Bu durumda akran zorbalığından bahsetmek mümkün. Fakat bazen düşülen bir e, yanılsamadan bahsetmek istiyorum. Bu okulda da olabiliyor, aileler arasında da olabiliyor. Basit şakalaşmalarla akran zorbalığı bazen karıştırılabiliyor. Halbuki aralarında çok temel farklar var. Şakalaşma dediğimiz oyunun her zaman içinde olan, gülüp geçilen, o tatlı bir hatıra, tatlı bir paylaşım olan şakalaşmada birkaç temel özellik vardır. Mesela şaka yapanla yapılan çok kolaylıkla yer değiştirilebilir. Bugün bir çocuk şaka yaparken oyunun devamında diğer çocuk da şaka yapma rolüne kolaylıkla bürünebilir. İkincisi, Hiç kimsenin özbenliğine ya da öz saygısına zarar vermek gibi bir amaç gütmez şaka yapmak. Üçüncüsü, şaka yapılan taraf da şakaya eşit şekilde güler, şaka yapan da beraber gülerler. Ve en önemlisi de şaka yapılan kişi rahatsız olduğunda o şaka orada kesilir, devamı gelmez ve konu dağılır, oyun oynamaya devam edilir. Halbuki akran zorbalığında birincisi zaten amaç karşı tarafın özbenliğine, öz saygısına, özgüvenine zarar vermek, onu küçük duruma düşürmek, onu bir şekilde e, aşağılamak, onunla dalga geçmektir. İkincisi, beraber gülünmez. Tamamen hedef alınan kişi e, utandıkça, zor duruma düştükçe, üzüldükçe diğer taraf, zorbalığı yapan taraf daha çok güler. E, rahatsız olduğunda karşı taraf bu durum asla durmaz. Aksine daha da şiddetini artırabilir, daha da e, fazla bir şekilde devam edebilir. E, ve bu mutlaka ve mutlaka oyunun bir parçası değildir. Devamında sistematik olarak e, ilerleyen bir süreçtir. Dolayısıyla şakalaşmalarla, basit akran e, anlaşmazlıklarıyla, sorunlarıyla akran zorbalığını bu temelde öncelikle çok çok net ayırabiliyor olmak lazım. Çünkü şakalaşma günün her zaman e, içinde olan, çocukların içinden gelen e, oyunun doğal bir parçasıdır aslında. Ama akran zorbalığının niyeti, sistematiği ve güç dengesi çok çok daha farklıdır. Öncelikle bunu bir ayırmak için size tanımını net olarak yapmak istedim. Gelelim çocuğumuzun akran zorbalığına uğradığını nasıl anlayabiliriz, nasıl fark edebiliriz? Elbette burada yine her zaman söylediğim gibi çocuğu en iyi tanıyan, çocuğun en iyi doktoru, çocukla ilgili en iyi takibi yapan kişi olan anneye büyük bir rol düşüyor. Elbette ki anne babalar çok ciddi bir takipte e, olup çocuklarındaki olası değişiklikleri fark etmek e, durumundalar. Böyle olursa eğer akran zorbalığını kolayca fark edebilirler. Neler olabilir mesela? Örneğin bir anda okula gitmek istememe, kendiyle ilgili negatif, özgüvensiz cümleler kurma, normalde yaptığı aktivitelerden ve çok zevk aldığı aktivitelerden artık çok zevk almamaya başlama, vücudunda morluklar, çizikler, kıyafetlerinde yırtıklar, bir anda daha fazla, normalden daha fazla evden para isteme, okul malzemesi isteme, iştahsızlık, strese bağlı baş ağrısı, karın ağrısı, uyku problemleri. Bu tip konular eğer çocuğunuzda dikkatinizi çekiyorsa muhakkak ve muhakkak akran zorbalığı ihtimalini göz önünde bulundurun. Diyelim ki böyle bir şey fark ettiniz çocuğunuzda. Bu arada bu her aile için zor bir durum. Zorbalığa uğrayan çocuğun ailesi için de, zorbalık yapan çocuğun ailesi için de her ikisinde fark edilmesi elbette ki hassas ve zor bir süreç. Ama hiç korkmayın, her şeyin olduğu gibi bunun da çözümü var. Öncelikle ilk adım fark etmek, fark ettikten sonra aksiyona geçmek çok daha kolay olacaktır. Diyelim ki fark ettik, çocuğumuzda böyle bir durum var. Morali bozuk, son derece keyifsiz, biraz önce saydığım özelliklerden bir ya da birkaçını gösteriyor. Ona çok sıcak, çok ılımlı, çok e, yapıcı bir tavırla bir sohbet arasında ne olup bittiğini öğrenmeye çalışmak lazım. İlk adım elimizdeki bu.
O biraz önce size daha önceki videolarda da bahsettiğim teknikleri kullanabilirsiniz. Gece sohbetleri yapabilirsiniz. Mış gibi oyunlar yapabilirsiniz. Tabii bu arada akran zorbalığının en yoğun olarak görüldüğü aralık çalışmalar gösteriyor ki yedi ila on beş yaş arası. Ama okul öncesi dönemde de yapılan çalışmalar üç yaştan sonra bile akran zorbalığının başlayabildiğini gösteriyor. Dolayısıyla tabii ki yaş daha küçük okul öncesi dönemde o mış gibi oyunlar, gece sohbetleri biraz daha işinizi kolaylaştıracaktır. Ama yaş büyüyünce yedi on beş yaş aralığı dediğimizde aslında birazcık daha farklı tekniklerden bahsediyor olmak lazım. Çünkü sadece o tür e, basit konuşturma yöntemleri çok fazla işe yaramayabilir. Çünkü ergenlik var işin içinde, yaş biraz daha büyük, zaten çok konuşmaktan çekinen ya da e, konuşmaktan çok hoşlanmayan bir yaş kitlesinden bahsediyoruz. O yüzden onlar için çok yapıcı, çok olumlu, çok e, son derece konuşmaya teşvik eden bir ortam e, yaratıp onlarla açık açık sohbet edip detayları öğrenebiliyor olmak çok çok önemli gerçekten. Çocuğumuza bunu çok açıklıkla soruyor olmalıyız. Bu arada buradan devam edeceğim ama minik bir parantez açayım öncesinde. E, akran zorbalığının da türleri var. Şimdi çocuğumuzla konuşmalıyız diyorum ama önce size akran zorbalığının türlerinden bahsedeyim. Ondan sonrasında nasıl ilerlememiz gerektiğini söyleyeyim. E, aslında dört çeşitte ele alabiliriz akran zorbalığını. Bir, fiziksel akran zorbalığı. İki, sözel akran zorbalığı. Üç, sosyal akran zorbalığı. Dört, siber akran zorbalığı. Bu yeni e, literatürümüze giren ve aslında teknolojinin de hayatımızda çok olmasıyla beraber yeni oluşan bir tür. Şöyle özetleyeyim. E, fiziksel tür aslında hepimizin aklına gelen e, saldırıyla, şiddet içerikleriyle, vurarak, saç çekerek, ısırarak, tekme atarak, ona bir şekilde karşımızdaki çocuğa fiziksel güç uygulayarak yapılan e, akran zorbalığına fiziksel akran zorbalığı diyoruz. İlk anda herkesin aklına akran zorbalığı deyince fiziksel olan geliyor. Halbuki diğer üç türde en az fiziksel akran zorbalığı kadar gündemde, en az onun kadar yoğun ve maalesef e, aynı negatif etkileri onlar da içeriyorlar. Sözel akran zorbalığı ise fiziksel bir özellikle dalga geçme, lakap takma, isim takma, e, arkasından kırıcı şeyler söyleme, onun yüzüne onu aşağılayıcı ifadelerde bulunma, tamamen sözlerle karşı tarafı yaralamaya yönelik e, aksiyonlara da sözel akran zorbalığı diyoruz. Sosyal akran zorbalığı nedir? O da e, tamamen gruptan dışlama, oyunlara almama, yemekte yanına oturtmama, diğer çocukları da onunla oynama, oynamasını, diğer çocukların da oynamasını engelleme, onun hakkında dedikodular yayma, söylentiler yayma ve dolay, dolayısıyla onun aslında o sistemden dışarıda kalmasına sebep olma. Bu da sosyal akran zorbalığı.
En son biraz önce söylediğim gibi siber akran zorbalığı da günümüzde teknolojinin, sosyal medyanın e, çok çok fazla hayatlarımıza girmesiyle beraber yeni oluşan son e, aslında beş altı senenin konusu diyebiliriz. O da sosyal medya hesaplarında o kişiyle ilgili uygunsuz görüntüler ya da videolar paylaşma, onu aşağılayacak e, yorumlar yazma, e, yanlış ve e, bir şekilde fake hesap dediğimiz kendi hesabı olmayan yalan hesaplar açarak e, o kişinin postunun altına e, aşağılayıcı yorumlar yazmak ya da e, e-mailler atmak onun yerine ya da ona çok e, uygunsuz içerikleri kendisine göndermek gibi teknolojiyi kullanarak, siber yolları kullanarak onu aşağılamak, onu üzmek, ona zarar vermek e, hedefinde bulunan davranışlara da siber akran zorbalığı diyoruz. Peki biz çocuğumuzda bunlardan birinin olabileceği ihtimali üzerinde duruyoruz. Dediğim gibi ona çok sıcak, çok açık iletişimle, çok net ve güzelce konuşmasını teşvik edecek bir ortam yaratıp bu detaylara ulaşmaya çalışıyoruz. Ulaştıktan sonra ise yapmamamız gereken birkaç şey var. Birincisi onu eleştirmemek, onu suçlamamak, ona nasıl yani oğlum sen ne yaptın da o çocuk sana bunu yaptı gibi tavırdan kesinlikle uzak durmamız gerekiyor. Çünkü şunu unutmayalım, çocuğunuz aslında bunu hak etmedi. Çocuğunuz, hiçbir çocuk böyle bir şey hak etmez zaten. Ya da bunu yaşamak için herhangi bir şey yapmadı ya da karşı tarafı zorlamadı. Hiçbir şey, hiçbir zaman böyle bir şey olmadı. O yüzden ona sen kim bilir ne yaptın da o sana bu davranışta bulundu demek olayı çok basite indirger ve çocuğunuzun anlatma şevkini kıracağı gibi aslında ona hiç vermemeniz gereken bir mesajı vermiş olursunuz. Yani suçlu sensin. Akran zorbalığı yapan çocuğun bir suçu yok. Sen kim bilir ne yaptın da o çocuk sana bu şekilde karşılık verdi diyerek suçu ve aslında parmağınızı çocuğunuza doğrultmuş oluyorsunuz. Halbuki böyle bir şey yok. Tüm çalışmalar gösteriyor ki akran zorbalığına uğrayan çocuklar genelde duygusal olarak daha hassas, daha kırılgan, daha savunmasız, daha arkadaş açısından yalnız, daha oyunlara giremeyen, daha izole yaşayan, aslında daha fiziksel olarak daha güçsüz bu tip çocuklar. Dolayısıyla zaten o çocuk e, zorbanın amacı o çocuğa bir zorluk çıkartmak, o çocuğa bir zarar vermek. O çocuk bunu hiçbir zaman hak etmedi zaten. O yüzden ilk olarak dikkat etmemiz gereken şey çocuğumuzu suçlamayacağız. Ya da çocuğumuzu eleştirmeyeceğiz. E sen karşılık vermedin mi? Nasıl yani? O sana vururken sen boş mu durdun? Bu da doğru bir yaklaşım değil. Çünkü şiddeti şiddetle engelleyemeyiz. Tamamen farklı bir yol izlemeliyiz. O da şu olmalı. Öncelikle çocuğumuzu anlayıp ona onun için ne kadar zor olan bu konuyu bizimle paylaştığı için çok teşekkür etmeliyiz. Ve bundan duyduğumuz mutluluğu, paylaşımından dolayı duyduğumuz mutluluğu ona aktarmalıyız ki devamında bize aktarıyor olmaya devam etsin. İki, ona şunu söylemeliyiz. Seni anlıyorum, senin yanındayım. Ne gerekiyorsa birlikte mücadele edeceğiz ve bu konuyu çözeceğiz.
E, mutlaka burada önemli olan nokta şu, bazen okullarda özellikle okul bunu kendi içinde çözmeye çalışıp veliye bazen bunu yansıtmamaya çalışıyor. Bu da doğru bir yaklaşım değil. Çünkü bu konuyu okul ve aile olarak birlikte ele alıp birlikte çözüyor olmak lazım. Bunu öğrenen anne hemen çocuğun okulunda öğretmenine, rehberlik öğretmenine mutlaka bu durumu net bir şekilde yazıp, net bir şekilde konuşup bir aksiyon planı istemek durumunda. Burada düşülecek bir yanlış daha var. Bunu da yapmamak lazım. Anne öğreniyor ki çocuğu böyle bir akran zorbalığına maruz kalıyor. Elbette ki üzülüyor, elbette ki kendini çok kötü hissediyor, çocuğunu kurtarmak istiyor. O hislerin hepsini çok iyi anlıyorum. Ama çok hassas bir denge var ve o dengeyi geçmeden halledebiliyor olmak çok önemli. Burada genelde düşülen yanlış şu: hemen o çocuğun annesini aramalıyım. Bir konuşayım bakayım neler yapmış benim çocuğuma. Hayır, bunu yapmamak lazım çünkü bunun çok daha kötü sonuçları olabiliyor. Burada yapılması gereken okulu da sürece dahil edip beraber bir yol bulma çabasına giriyor olmak. Ne biz çocuğumuzun adına böyle bir aksiyon alıp halledeceğiz, ne de kendi kendimize o çocuğun annesini arayıp e, böyle bir iletişimde bulunacağız. Doğru adım okulu da dahil edip bu şekilde bir takip mekanizması oluşturmak. Bir yandan da çocuğumuzdaki etkileri e, takip ederek acaba bu süreç devam ediyor mu, azaldı mı, arttı mı, şiddeti neler, çocuğumuzda yarattığı olumsuz etkiler neler, bunları çok yakından takip ediyor olmak lazım. Bu arada çok basit, çok masum, çok yapıcı birkaç teknikten de çocuğumuza bahsetmekte hiçbir sakınca olmadığı gibi aksine faydası olabilir. O da nedir? Akran zorbalığına maruz kalmaya başladığı anda orayı terk edecek. Birinci alternatif. İkinci alternatif, net bir şekilde, kararlı bir şekilde hayır bu yaptığınız yanlış, bana böyle bir şey yapmaya hakkınız yok, kabul etmiyorum bu davranışı deyip yine olay yerini terk edebilir. Üçüncüsü, başka arkadaşlarının yanına gidip o sırada konuyu tamamen değiştirip başka bir şey yapmaya yönelebilir. Dördüncüsü de etrafında gördüğü öğretmeni, müdürü, bir okul yöneticisi, bir yetişkinden e, bu durumu haberdar ederek o yetişkine bir yardım istemek talebinde bulunabilir. Dolayısıyla bunları tabii ki çocuğumuza söylemek çok çok önemli. Onu bu konuda güçlendirmek, yüreklendirmek, anlamak, asla eleştirmemek ve yanında olduğumuzu, koşulsuz bir şekilde onun yanında olduğumuzu hissettirmek gerçekten çok önemli. Şunu da özellikle belirtmek istiyorum. Akran zorbalığı çocukluğun ya da gençliğin olmazsa olmazı kesinlikle değildir. Bunlar doğru bilinen yanlışlar. Ya da akran zorbalığı, akran zorbalığına uğrayan çocuğu güçlendirir. Kesinlikle böyle bir şey yok. Tam tersine o çocuğu daha güçsüz, daha kırılgan, daha içine kapanık, ilerleyen zamanlarda daha depresyona meyilli, hatta çok uç durumlarda madde bağımlılığına, intihar eğilimine kadar gidebilen uzun ve hassas önemli bir süreçten bahsediyoruz. O yüzden e, akran zorbalığı kesinlikle aman canım her çocuğun başına gelir ne olacak ki çok normal bir şey demek çok yanlış. Hayır, bu normal bir şey değil. Hayır, bu olmaması gereken bir şey. Olduğunu tespit ettiğimiz anda da olmamasına yönelik çalışmamız gereken bir şey. İkincisi, biraz önce söylediğim gibi Yapılan, maruz kalan çocuğu asla güçlendirmez. Tam tersine onu daha da zayıflatır, onu daha da güçsüzleştirir, onu daha da üzerek daha yalnız ve daha melankolik, daha sorunlu bir hale getirir ve kendi içinde çocuk bunu çözemez. Eğer ki bir büyüğüyle, ailesiyle bunu paylaşmazsa bunu değişmez bir kader olarak görüp için içinden çıkamayacağı kadar böyle dipsiz kuyulara düşebilir. O yüzden çocuğumuzu takip edip etkileri fark ettiğimiz anda aksiyona geçebilmek çok önemli. Bir diğer yanlış bilinen, doğru bilinen aslında yanlış da şu, daha doğrusu yanlış bilinenin doğrusunu size aktarayım. Bir kereye mahsustur akran zorbalığı, olur ve geçer. Yanlış. Biraz önce ilk başta size söylediğim gibi aslında o basit bir akran anlaşmazlığıdır. Akran sorunudur. Her zaman olabilir. Olacaktır da, işin doğasında var çocukluğun. Ama akran zorbalığı bir defaya mahsus asla değildir. Zamanla azalır, zamanla geçer kesinlikle doğru değildir. Eğer doğru aksiyon alınmazsa geçmeyeceği gibi şiddetini, volümünü, frekansını, sıklığını artırarak çok daha can sıkıcı şekilde gelebilir. Bunların da altını çizmek istedim çünkü akran zorbalığı gerçekten çok önemli. Bana gelen mesajlarda, etrafımdan gördüğüm kadarıyla da son derece gündemde olan, son derece yoğun yaşanan birçok çocuğun, dediğim ya üç çocuktan birinin başına gelen bir durum. O kadar yoğun bir kitleden bahsediyoruz ki aslında. Ve burada okulların tabii ki akran zorbalığıyla ilgili net politikalarının olması, aileyi ve çocuğu aynı şekilde ele alıp yapıcı bir şekilde süreci yürütmesi çok önemli. Benim oğlum üçüncü sınıfta Erenköy Işık'ta, çok şükür hiç böyle bir şey başımıza gelmedi. Sınıftan da hiç duymadım. Ama çok olası bir durum. Mutlaka üst sınıflarda olanlar oluyordur. Bizim okulumuzun o kadar net bir politikası var ki bu durumda ve bizimle sıklıkla paylaşıyorlar. Açıkçası bu bir veli olarak beni çok rahatlatıyor. Eğer ki okulunuz size böyle bir konuda henüz dönüş yapmadıysa bir şey olmasını beklemeyin. Okulunuzdan akran zorbalığı politikalarını öğrenmek istediğinizi mutlaka ve mutlaka iletin ve yazılı olarak alın. Bakalım nasıl aksiyonlarla bu süreci yönetiyorlar. Aileyi, çocuğu, zorbalık yapan çocuğu, zorbalığa uğrayan çocuğu nasıl bir potada bir araya getiriyorlar? Aileleri nasıl e, bir şekilde sürece dahil ediyorlar? Bunları bilmek en doğal hakkınız ve mutlaka okulunuzdan bu bilgiyi alın diyorum ve akran zorbalığı yapan çocuğa geçiyorum. Zorbalığa maruz kalan çocuğumuzla ilgili nasıl tespit ettik, nasıl fark ettik, nasıl aksiyonlar aldık, devamını nasıl takip ettik, nasıl bir tavır takındık? Bunları size genel e, yapısıyla anlatmaya çalıştım. Peki çocuğumuz aksa akran zorbalığı yapıyorsa bu konuda nasıl bir aksiyon almalı aileler? Bu tabii ki zor bir durum. Çocuğumuzun akran zorbalığı yapıyor olduğunu öğrenmek elbette ki her anne baba için ilk anda üzücü bir konu olacaktır. Ama doğru aksiyonlar alındığında bu sorun da tamamen ortadan kalkabilir. Şunu unutmamak gerekir. Akran zorbalığın yapan çocuğun e, sebepleri mutlaka derinlerde gözümüzden kaçan ya da farklı şeyler olabilir. Kimse durup dururken böyle bir zarar verme, böyle bir karşı tarafı yıpratma, sistematik olarak onu yıpratma yoluna giremez. Mutlaka temelinde bir sebep ya da birçok sebep olmalıdır. Önce anne ve baba eğer bu durumdan haberdar olduysa şunu yapmalı. Acaba benim çocuğum neden böyle davranıyor? Çocuk ailede şiddet görüyor olabilir. Anne babasının birbirleriyle son derece kötü konuştuğunu, şiddetli konuştuğunu, bir taraftan birinin şiddet gördüğünü, bu şiddet illa fiziksel şiddet olmak zorunda değil, sözel şiddet de olabilir. Ya da çocuğun kendisine şiddet uygulanıyor olabilir. Ya da çocuğun maruz kaldığı oyunlar, dijital içerikler, televizyonda izlediği filmler son derece onun için zararlı, yaşına uygun olmayan ve şiddeti teşvik eden içerikler olabilir. Bunun gibi birçok sebep aslında akran zorbalığı uygulayan çocuğun e, altında yatan sebepler olabilir. Çünkü aslında çalışmalar gösteriyor ki bu çocuklar da fiziksel olarak daha güçlü, e, bir şekilde kendilerini daha üstün göstermeye meyilli çocuklar olsalar da aslında kendi güvensizliklerini, kendi kendi sorunlarını aslında kamufle edebilmek için böyle bir e, imaja bürünüyorlar aslında bakarsanız. Dolayısıyla çok iyi etüt etmek, çok iyi anlamak önemli. Biraz önce söylediğim gibi bu asla ve asla bir kereye mahsus bir durum değildir. O yüzden aile şu tutumdan mutlaka uzak durmalı. Aman canım tamam çocuktur yapar yani bir kere yapmış geçer, nasıl olsa çok da büyütmemeye, büyütmeye gerek yok. Hayır, büyütmeye ve aksiyon almaya gerek var. E, çünkü bu gerçekten önemli bir konu. Bir kere de geçmeyecek bir konu. Bir diğer konu da aman canım benim çocuğumdur yapar zaten yani sonuçta onu da artık yapılan çocuğun ailesi düşünsün. Hayır. Yapılan çocuğun ailesi ayrı aksiyonlar alırken yapan çocuğun ailesinin sorumluluğu da bambaşka aksiyonlar almak olacaktır. İlk etapta çocuğumuzla konuşup neden böyle davrandığını anlamaya çalışmak. Nasıl bir değersizlik hissi var? Hangi hissini dışa vurma, dışa vurmaya çalışıyor? Neyin savunmasını yapıyor acaba o sırada? Neyi gizlemeye çalışıyor? İçindeki hangi e, aşağılık duygusunu ya da kendinden memnun olmadığı tarafını kapatmaya çalışıyor? Bunları bir kere tespit ediyor olmak lazım. Sonrasında muhakkak ve muhakkak okulla işbirliği içinde ilerleyip e, beraber bir aksiyon planı oluşturmak lazım. Şunu da unutmayın. Her çocuk özünde çok iyidir. Her çocuk özünde iyi niyetlidir. O yüzden akran zorbalığı yapan çocuğun ailesinin de mutlaka onun iyi yaptığı şeyleri pekiştirerek, iyi yaptığı şeyleri daha da ön plana çıkartarak aslında onu iyiye yönlendirmesi çok yerinde olacaktır. Çünkü mutlaka o çocuğun da kendi içinde yaptığı değerli şeyler, faydalı şeyler, iyi davranışlar mutlaka vardır. Bunları pekiştirerek birazcık daha onları ön plana çıkartmak yine bir çözüm olabilir. Ama baktık ki süreç uzuyor, baktık ki çok aksiyon almamıza ve aile okul beraberliğinde uğraşmamıza rağmen çok net sonuçlar alamıyoruz. O zaman mutlaka bir uzman desteği bu konuda e, gerekli olacaktır. E, mutlaka gerçekten bir uzmanı görüp süreci onun tarafından yürütüyor olmak çok önemlidir.
Diğer taraftan baktığımız zaman akran zorbalığına uğrayan çocuklarla ilgili, hani dedim ya şimdi burada da iyi davranışları pekiştirmek çok önemli. Aslında her zaman bu geçerli olan bir yöntem. Akran zorbalığına uğrayan çocuğumuz da zaten yalnız ve içine kapanık ya, onu da bu süreçte e, sevdiği bir arkadaşıyla buluşturmak, dışarıda ona sevdiği etkinlikler yapmak, sevdiği programlarla onun hayatını bir şekilde doldurmaya çalışıyor olmak, yine onun ruh halini iyi tutmak, güçlü tutmak, özgüvenini yükseltmek, sosyal becerilerini artırmak anlamında çok faydalı olacaktır gerçekten. Peki diyelim ki hiç akran zorbalığı konumuz yok. Nasıl bunu engelleyebiliriz? Nasıl önleyebiliriz? Bir de bu taraftan bakalım. Şöyle ki öncelikle çocuklarımıza gerçek bir arkadaşlık ilişkisinin nasıl kurulacağını, nasıl olursa güzel bir arkadaşlık, güzel bir dostluk yaşayabileceklerini çok net anlatmak gerekir. Çünkü bazen çocuklar akran zorbalığına uğradıklarını fark edemiyorlar. O yüzden ailelerine aktarmak zaten zorken e bir de fark edemeyince tamamen bir sarmalın içinde buluyorlar kendilerini ve fark ettiklerinde çok geç oluyor. O yüzden arkadaşlığın koşulsuz sevgiye, ilgiye, desteğe, paylaşıma, mutluluğa, neşeye yer veren harika bir şey olduğunu anlatmak ve nelerin içinde olmaması gerektiğini de çok iyi belirtmek gerekir. Şiddet olamaz, kötü e, kelimeler, ters sözler, birbirini rencide etmek, kırmak, bilerek üzmek, mutsuz etmek, e, bu tip onur kırıcı davranışlarda bulunmak hiçbir zaman olamaz. Bunları çocuklarımıza net olarak anlatmalıyız. Aile içinde de kendimiz her zaman açık iletişim içinde, sıcak bir iletişim içinde çocuklarımızla sohbet ederek, onların hayatlarını yakinen takip ederek aslında akran zorbalığına uğramalarını, ya maruz kalmalarını ya da yapmalarını engellemek mümkün. Çünkü biliyorsunuz her şey ailede başlıyor. Çocuk da ailesinin birebir yansıması aslında. Biz kendi tavırlarımızın ne kadar olması gerektiği e, düzene çekebilirsek, ne kadar onlarla sevgi üzerine, e, açık iletişim üzerine, netlik üzerine yaşayabilirsek, onlara sevgimizi, ilgimizi, şefkatimizi sonsuz bir şekilde sunabilirsek ve anlattıklarımızla da bu yaptıklarımızı destekleyebilirsek aslında zaten otomatik olarak onları akran zorbalığı ya da her türlü olabilecek olumsuz davranıştan korumuş oluyoruz. Yani her zaman söylediğim gibi biz ailelere çok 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 büyük bir iş düşüyor. Biz önce kendi içimizde sevgi dolu olup birbirimize sevgi ve saygı gösterip, birbirimizin haklarına saygı gösterip birbirimizi koruduktan sonra aslında çocuğumuza zaten bunu do-, do-, dolayısıyla öğretmiş oluyoruz. O yüzden ekstra bir şey yapmaya da çok fazla gerek yok aslında. Biz kendi düzenimizi son derece sağlam ve düzgün bir şekilde kurarsak çocuğumuz zaten bizden bu güzel örnekleri alacağı için kendi hayatına da bunları kolaylıkla entegre edip ondan sonrasında da okul hayatında, arkadaşlık hayatında her zaman bu prensipleri benimseyecektir. Şunu unutmamak gerekir ki gerçekten e, akran zorbalığına uğrayan çocukların özgüvenleri kolaylıkla kırılabilir, kolaylıkla hassaslaşabilirler ama e, aynı şekilde tabii ki akran zorbalığı yapan çocuk da benzer sorunlarla yüzleşip hatta okul başarılarında düşüş, ileride suç eğilimi, e, hatalı davranışlara yönelim çok daha fazla onlarda da görülebilir.
O yüzden lütfen fark ettiğiniz anda hemen aksiyona geçin ki önünü alabilin. Ne kadar uzarsa geri dönüş o kadar zor olacaktır. O yüzden takipte olup size biraz önce bahsettiğim adımlarda ilerleyip ondan sonrasında da sıkı bir takiple bu süreci sorunsuz bir şekilde yönetmek inanın mümkün. Olmadan engellemek tabii ki en güzeli ama olduysa da dünyanın sonu değil, çözümü var. Söylediğim şekilde her zaman bunun üstesinden gelebilirsiniz. Ee, eğer sorularınız olursa her zaman bana yazabilirsiniz. Seve seve yanıtlar, çok da mutlu olurum. Umarım hiçbir çocuk akran zorbalığına ne maruz kalsın ne de bunu başka bir arkadaşına uygulasın. Ama unutmayın ki bu bizim elimizde. Bir çocuk değişirse bütün dünya değişir. O yüzden işte annelerin bu kadar önemli bir e, rolü var hayatımızda. Mothersland'in de mottosu her zaman söylediğim gibi anne dönüşür, dünya değişir. Bizim yetiştirdiğimiz çocuk dünyayı değiştirebilir. O yüzden biz onu güzel, sevgi dolu, iyi niyet çerçevesinde yetiştirirsek inanın hayat çok daha güzel olur ve bu konuları zaten hiç konuşmamıza gerek olmaz. O yüzden sadece bir çocuktan ne olacak demeyin. Gerçekten dünyayı değiştirmek biz annelerin elinde. Hepinize sevgilerimi gönderiyorum. Dinlediğiniz için sonsuz teşekkür ediyorum. Haftaya salıyı iple çekiyorum. İnşallah yine çok e, keyif alacağınız, e, faydalanacağınız bir konuyla karşınızda oluyor olacağım. Hepinize sevgilerimi gönderiyorum. Salı günü görüşmek üzere. Çok sevgiler.